Ben mesela bir restorana bir yere gidiyorum.
E ha, anladım.
Birden böyle sanki benim çok hoşuma gidecekmiş gibi böyle enteresan şeylere giriyorlar. Diyorum ki
Ki bu.
Bak bir şey
<laughs>
Dertler derya olmuş diye.
söyleyeceğim. Sen dedin ya hani DJ'lerin biraz magazin gündemini takip et.
Ha.
Bence gayet iyi takip ediyorlar. Bu tartışmalar çıksın diye sana da o şarkıları çalıyorlar. Asena'ya da bu şarkıyı çalıyor.
Olabilir mi acaba?
İşi kızıştırmak için.
ama benim anlamadıkları bir şey var. Ben şarkı olarak, ses olarak zaten hiçbir problemim yok kimseyle.
Hı hı.
Her zaman saygım var. Sonsuz saygım var. Çünkü büyüklüğü tartışılmaz bu konuda. Yani bu konuda tartışılmaz. Ama benim problemim değil ki bu. Yani ya çalsan ne olacak, çalmasan ben mutlu olurum. Yani rahatsız olmam ki. Yani onu anlamıyorlar. <laughs> Akıllarınca onlar başka bir şey için yapıyorlar ama beni etkilemiyor ki.
Hı.
Ben zaten normalde de dinlerim yani dinliyorum, eşlik ederim. Öyle bir problemim yok. Benim problemim başka bir şey.
Ciddi misin?
Yani benim duruşum, hayatım, yaşadıklarım başka, o başka bir şey. Yani şimdi bu şuna benziyor. Sen bana sinir oluyorsun. Şimdi ben diyelim ki iyi bir aşçıyım. Ama sen bana sinir oluyorsun ama benim aşçılığıma da laf ediyorsun. Ya tamam aşçılığımı bir karıştırma. Tamam benden nefret et. Ama mesleğime bir şey söyleme. Biliyorsun ki iyiyim, anladın mı? Şimdi bu bunun gibi bir şey. Yani şimdi ben bir insandan nefret ediyorsam, işini başarılı yapıyorsa ben onun işine laf edemem ki. Derim yani ben mesela eleştirimi öyle yaparım. Mesela sevmediğim, hoşlanmadığım bir insan olduğu zaman böyle çok haz etmediğim. Mesela şey derim, kardeşim derim ama çok misal yapıyorum. Çok iyi bir manken ama diyorum ya podyuma çıktığında yıkılıyor kardeşim. Ama kadını sevmem. Ama yıkılıyor. Ya mesleğine şimdi laf söyletmem. Ama kişisel şeyimizi aman derim görüşmeyelim misal. Hani bunu yapmamak lazım. Mesleği ve kişiliği onları ayrı tutmak lazım. Yani adam kötüdür veya kadın kötüdür diye her şey kötüdür diye bir şey yok. O başka bir şey.
Sen ne diyorsun?
Demek
Şarkısı çaldığında pardon. Şarkısı çaldığında mırıldanırım, eşlik ederim, oynarım da.
Ya o umurumda değil ki benim. Yani
İlginç.
orada güzel bir ses duyuyorsun
öyle bir şeyim yok yani.
Evet.
sadece.
Yani ben o işin o kısmında değilim. Ben aşmışım.
Aşmışsın evet. Evet. Onu söylemek istiyordum.
Yani beni hiç rahatsız etmiyor. Yani ben her şeyi gökyüzüne havale ettim ya. Ben onları aştım. O da çalsın, öbürü de çalsın. Herkes çalsın. Herkes <laughs> oynasın. Hiç umurumda değil. Umurum değil.